Merhaba, Ticaret Bakanlığı'na bağlı E-Ticaret Bilgi Platformu tarafından geçtiğimiz günlerde yayınlanan 2020 yılı E-Ticaret ilk 6 aylık değerlendirmesi sunumunu birlikte incelemek istedim. Bildiğiniz gibi 2020 yılında özellikle pandeminin tüm dünyada yayılmasından sonra e-ticarette çok ciddi büyümeler, olağanın üstünde büyümeler gerçekleşti. Tabii bunun ülkemizde de ciddi bir yansıması oldu. Özellikle burada geçtiğimiz yılın ilk 6 ayına göre yaşanan büyümeye baktığımız zaman %64 civarında bir büyüme gerçekleşmiş. Ben bu tür sunumları yaklaşık 8 ya da 9 yıldır sürekli olarak elimden geldiğince takip ederim. Ortalama Türkiye'de büyüme, e-ticaret büyümesi %28 ile 30 arasında gerçekleşiyor son birkaç yıldır. Dolayısıyla yaklaşık 2 kat bundan önceki yıllara göre büyüdüğünü görebiliyoruz en azından ilk 6 aylık rakamlarda. Burada bir de yurt içinde yapılan toplam harcamayı görecek olursak 83.3 milyar TL'lik bir harcama yapılmış e-ticarette bu yılın ilk 6 ayında. Hemen ardından ödeme yöntemleri. Aslında burada kredi kartlı siparişlerin, kredi kartlı ödemelerin %63.3, havale EFT gibi rakamının %32.7, kapıda ödemeli rakamının da %4 civarında olduğunu görüyoruz. Kredi kartı ve kapıda ödemeliye ben pek şaşırmadım ama havalenin bu seviyede yüksek çıkmasını ben kendi adıma şöyle yorumladım. Aslında genelde özellikle seyahat ve bilet gibi harcamaları birçoğu acenteler üzerinden yapılıyor ve sanırım oradaki ödemelerde genelde havale yöntemiyle yapılıyor. Dolayısıyla buradaki rakamı onun büyüttüğünü düşündüm. Açıkçası bana sorsalar havale ve EFT'de bu kadar yüksek bir rakam olabileceğini pek tahmin edemezdim. Oransal olarak en azından bu kadar yüksek olacağını tahmin edemiyordum. Devam edelim. Hemen ardından Türkiye'de e-ticaretin en çok yapıldığı 3 şehir. Şimdi burada şaşırtıcı bir şey yok çünkü İstanbul, Ankara, İzmir Türkiye'nin de zaten nüfus olarak da en yüksek olan şehirleri. Ancak şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. İstanbul gördüğünüz gibi e-ticarette toplam cironun %47'sini yaparken Ankara %8'ini yapıyor. Nüfusa orantıladığınız zaman eğer yanlış bilmiyorsam Ankara'nın böyle 6 milyona yakın, yani 5 milyon 750 bin civarında bir nüfusu var. İstanbul'un ise 15,5 milyon civarında bir nüfusu var. Yani 3 katı diyelim, rakamlar biraz akılda kalsın diye yuvarladım. 3 katı diyelim. 3 katı gibi bir rakam nüfusu fazla olmasına rağmen İstanbul neredeyse tüm Türkiye'nin cirosunun neredeyse yarısı İstanbul'dan geçiyor. Bu çok ilginç bir data. İlerleyen slaytlarda buna bir daha vurgu yapacak bir nokta çıkacak. Devam edelim. Hemen ardından ortalama sepet tutarları var. Sepet tutarlarında açıkçası hani bir önceki slaytta havaleliler için şey demiştim. Genellikle tatil ve havayolu biletleri halen acentelerden alınıyor bildiğim kadarıyla.
Dolayısıyla bu rakamın biraz daha yüksek olmasını beklerdim. Kredi kartlarda şaşırtacak bir şey yok. Ortalama sepet Türkiye'de 150-160 TL civarındaydı geçen seneki bu tür sunumlarda. Kapıda ödemede de bu rakamın altta olduğunu biz zaten sektörün içinde uzun zamandır çalışanlar aşağı yukarı bu civarlarda bir rakam olduğunu tahmin edebiliyorduk. Devam edelim. Hemen ardından sektör bazlı ortalama sepet tutarları var. Ben genellikle hazır giyim perakendesinin online tarafında çalışmış biri olarak tahminlemede bulunun deseydiniz 180-190 TL civarında bir tahminde bulunurdum muhtemelen bu yıl içerisinde. Zaten bilgi platformunun da verdiği rakam 214 TL civarında bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Burada şaşırdığım açıkçası şey oldu. Seyahat başlığı altında 150 TL'lik bir sepet ortalaması çıkması beni şaşırttı. Seyahat dediğinizde çünkü hemen benim aklıma nedense tatiller, turlar vesaireler geliyor. Onun da sepet ortalamasının 150 TL çıkacağını pek tahmin edemiyordum. Varsa yorumlarınız videonun altına ekleyebilirsiniz. Devam edelim. Hemen ardından sektör bazında taksitli işlemleri, toplam işlemlere oranları. Ben açıkçası burada çok da şaşırmadım. Çünkü zaten ev dekorasyon, elektronik beyaz eşya gibi alanlarda taksit oranlarının yüksek olması, ürünlerin fiyatlarının yüksek olmasıyla paralel olarak gidiyor. Devam edelim. Şimdi ilk 6 ayı 2019'da 2020 karşılaştırması olarak gösteren bir slide var. Orada da önce sipariş adetleri, burada bir vurgu yapmakta fayda var. Çünkü şu ana kadar konuştuğumuz her şey ciro bazlı yükselmelerdi, TL bazlı yükselmelerdi. Şu anda ise adet bazlı bir büyümeden bahsediyoruz. 2020 yılının ilk 6 ayında 850 milyon adet paketten bahsediliyor burada ki ben burada lojistik sektörü çalışanlarını, özellikle kargo şirketlerini tebrik ediyorum. Her ne kadar özellikle Nisan-Mayıs aylarında büyük bir kaos yaşamış olsalar da, çünkü TL bazlı bir büyüme sektörlerde çok da böyle teknik problemlere neden olmazken adet bazlı bir büyümenin zorluğu gerçekten kolay değil. Özellikle lojistik şirketleri, lojistik merkezleri, kargo şirketleri, çünkü fiziki bir büyümeden bahsediyoruz. Geçen yıla göre %50 büyümüş. 850 milyon paketi taşımak durumunda kalmışlar. Gerçekten çok zorlu bir süreç. Özellikle müşteri tarafında bazen ciddi şikayetlere neden olan teslim edilememe, geç gelme, yanlış gelme gibi şikayetlerin nedenini çok net gösteren bir rakam olduğunu düşünüyorum. Bu seyirde devam ederse de yaklaşık 1,5 milyar pakete geleceğini görüyoruz yıl sonunda. Buralarda hala daha ciddi yatırımlar yapılması gerektiği, bu tür dalgalanma anlarında müşteri memnuniyetini bozmayacak çözümler üretilmesi gerektiğini yorumlayabiliyorum. Devam edelim.
Bunun dışında yine ilk 6 ayı değerlendirecek. Burada eğer ben kişisel olarak fikrimi sormuş olsalardı ben en büyük farkın Mayıs ayında olduğunu görebilirdim. Dikkat ederseniz bir önceki yılın Mayıs ayına göre %49 bir büyüme gerçekleşmiş. Ama benim tahminimin dışında Haziran ayı %93 olarak bir önceki ayın ve bir önceki yılın büyümesine göre %93 olarak görünüyor. Ki burada bence Haziran ayında aslında yavaş yavaş perakende sektörü mağazalarını, özellikle hazır giyim tarafı mağazalarını da açmaya başladı. Düşeceğini tahmin ettiğim bir dönemde şöyle yorumladım. Muhtemelen insanlar Şubat ayında, bakın hemen etkisini göreceksiniz, pandeminin duyulmasıyla beraber ardından büyüyen bir grafik devam ediyor. Yavaş yavaş e-ticaretin konforunu bugüne kadar deneyimlememiş pek çok müşteri e-ticaretin konforunu deneyimledikten sonra mağazalara gitmek yerine online alışverişi tercih etmiş olarak yorumladım ben buradaki rakamları. Bir sonraki slaytta ise şöyle bir veri var. Genel ticaretimiz var aslında, yukarıdaki yeşil olan eğri çizgi. Genel ticaretimizi gösteriyor. 2019'un Ocak ayından başlıyor ve 2020'nin Haziran ayına kadar devam ediyor. <clears throat> Alt taraftaki ise Türkiye'deki e-ticaret yine aynı şekilde 2019'un ocağından başlayıp Haziran'ına kadar devam ediyor. Tabii Türkiye'de işte ilk vakanın açıklandığı dönem Mart ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Mart ayından itibaren genel ticarette hızlıca bir düşüş. Yine yasakların ya da kısıtlamaların azalmasıyla beraber Haziran ayında tekrar yukarı doğru bir ivme başlıyor. Fakat e-ticaretteki gördüğünüz gibi bir önceki slaytta da hani yorumumu destekleyecek şekilde evet, insanlar artık e-ticareti deneyimlediler. E-ticareti deneyimledikten sonra da kullanmaya devam edecekler gibi görünüyor. Toplam rakamlara baktığımız zaman da yaklaşık %17,5 civarında toplam ticaretin, genel ticaretin %17,5'u e-ticaret üzerinden yapılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki yıl bu rakam 11'ler civarındaydı Türkiye'de. Batı Avrupa'da zaten şu anda 18-19'lar civarında, 2019'da 18-19'lar civarındaydı. Kuzey Amerika'da çok daha yüksek rakamlar var. Velhasılı buradaki makas, özellikle genel ticaretle e-ticaret arasındaki makas her geçen gün biraz daha kapanıyor. Birkaç yılda gerçekleşecek oransal kapama muhtemelen 2020 yılında bir yıla sığmış olacak. Devam edelim. Burada oranlar aslında veriliyor. Az önce dediğim gibi %11'ler civarındaydı 2019 yılında toplam e-ticaretin toplam ticaret içerisindeki payı. 2020 yılının sonunda da dediğim gibi şu an için %14'ler civarında ama bu aylarda özellikle Mayıs ve Haziran aylarında 16, 18, 17 civarında Batı Avrupa rakamlarına yakın rakamları gördü Türkiye.
Devam edelim. En çok artış gösteren sektörler karşılaştırmasında aslında şaşırılacak bir şey yok. Neden? Çünkü özellikle gıda alanında çok ciddi bir büyüme gerçekleşti. Bunu hepimiz biliyoruz. Zaten burada görüyorsunuz 4 katından fazla büyümüş gıda alanındaki harcamalar. Sektörde çalışan biri olarak hazır giyim ürünleri satan pek çok e-ticaret sitesinin pandeminin bir döneminde gıda ürünü sattığını falan hatırlıyorum. Hatta şu anda büyük marketplace'lerde market ürünlerini ön plana çıkaran reklamlar ve gıda ürünlerini ön plana çıkaran kategoriler oluşturmaya başladılar. Burada dikkatimi çeken sadece şu oldu açıkçası. Yani hiçbir yere gitmediğimiz bir dönemde beyaz eşya alanındaki büyüme, ben hazır giyim sektöründe ortalama %30'lar civarında gerçekleşiyor son birkaç yıldır. Birazcık artmış %45. Onu da ben mağazaların kapanmış olmasına bağlıyorum açıkçası. Ama %91 büyüme beyaz eşyada gerçekten benim için en azından şaşırtıcı bir rakam oldu. Onun dışında bir sonraki sunumumuzda en çok azalış gösteren sektörler var. Burada baktığınız zaman çok normal, evimizde oturuyoruz. Seyahat etmedik, konaklamadık, eğlence, sanat ve araç kiralamadık ve hiçbir yere gitmedik, uçakla uçmadık gibi rakamlar ortaya çıkıyor. %42 hava yollarında bir düşüş var. Seyahat alanında, sektöründe %51, konaklamada %42, eğlencede %24 ve araç kiralamada %10 gibi rakamlar görüyoruz. Burada olağan rakamlar, daha doğrusu tahmin edilebilir rakamlar aslında. Çünkü daha çok insanlar evlerinde kalmaya başladılar. Seyahatlerini düşürdüler ve azalttılar. Bir sonraki slaytımız aslında sonraki slaytlarda vurgu yapmak istediğim yerde tam olarak burasıydı. İl bazında kartlı işlemlerde e-ticaret hacminin genel ticarete oranı diye bir rakam var. Burada da aslında özellikle 2019'daki büyümeleri görüyorsunuz. Benim dikkatimi şu çekiyor ve böyle yorumladım ben bunu. Çanakkale, Tekirdağ ve Kırklareli e-ticarete, Eskişehir'de katalım içerisinde. Bu dört kent ciddi şekilde e-ticareti sevmişler 2020 yılında. Özellikle kredi kartlı işlemlerde yoğun bir büyüme göstermişler olarak yorumladım ben bunu. Bir sonraki slayta geçtiğimiz zamansa Covid'in etkilerini görüyoruz aslında. İki slayt öncesinde de sektörel bazlı büyümeler, küçülmeler karşımıza çıkıyordu. Burada da aslında benzer fakat büyüme ve küçülmeleri aynı anda görebileceğimiz bir alan var. Ben bu rakama dikkat çekmek istiyorum. Gıda alanındaki %420'lik büyüme 1.3 milyar TL'lik bir ciro olarak karşımıza çıkıyor. Yine Beyaz eşyadaki rakamlara baktığımız zaman da rakamın büyüklüğü de dikkat çekiyor. Tabii ki burada sepet ortalamasının da büyük etkisi var ama 6,5 milyar TL'lik ciddi bir büyüme de 2020 yılında beyaz eşya sektöründe ortaya çıkmış. Sol tarafta kırmızı renkli olanlar konaklama, seyahat ve taşımacılık alanları ise bunlar da gördüğünüz gibi %80, 76, 75 gibi küçülmeler görünüyor. Dediğim gibi sunumun tamamını ve detaylarını Ticaret Bakanlığı'nın E-Ticaret Bilgi Platformu içerisinden alabilirsiniz. Ben sunum içerisinde özellikle dikkatimi çeken, geleceğe dönük bazı tahminlemelerde bulunmamı sağlayacak alanları biraz toparlamaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize iyi günler diliyorum.